Merhaba Esmanur.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Esmanurcuğum, neredesin şu anda?
Gizli Zeka'dayım.
Peki ne zamandan beri geliyorsun buraya?
Üç aydır.
üç aydır. Esmanur, sen hangi okulda okuyorsun?
Özgürler Dalan İlkokulu.
Özdiller Dalan İlkokulu'nda kaçıncı sınıfsın?
İki.
Peki kaç yaşındasın?
Sekiz yaşında.
Esmanur, bu üç aydan beri gizli zekada öğrendiklerini göstermek ister misin?
Göster.
Bunun için hazır mısın?
Hazır.
Ne yapıyoruz? Dikkatimizi ve konsantrasyonumuzu toparlıyoruz ve başlıyoruz. otuz dokuz eksi yirmi beş artı elli artı on beş eksi altmış dokuz artı yirmi artı on dokuz eksi yirmi yedi artı sekiz artı on üç. Sonuç.
Kırk üç.
Aferin Esma, Esmanur. Tebrik ederim seni. Teşekkürler. Görüşürüz canım.
Bay bay.